Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdiden herkese iyi seyirler ve bol şanslar diliyorum. Arkadaşlar P U B G Mobile'a yeni bir Lucky Spin geldi. Bol şanslar konusuna geleceğiz, geleceğiz merak etmeyin. Ee, P U B G Mobile'a yeni bir Lucky Spin geldi arkadaşlar ve efsanevi bir A K M'miz var. Çok beğendim abi, ben bu A K M'yi çıkarmak istiyorum. Evet, bu A K M'yi çıkarmak istiyorum. Bu A K M'yi çıkartabilmek için dört bin üç yüz altmış U C'miz var. Bakalım dört bin üç yüz altmış U C'de ah, yeni gelen A K M'yi, kod kırıcı A K M'yi çıkartabilecek miyiz? Bol şanslar konusuna gelecek olursak arkadaşlar, bol şanslar konusu da şu. Arkadaşlar bu videomuza dört bin üç yüz altmış like, yani U C'miz, U C miktarımız kadar like sayısı gelirse şu an oynadığım bu hesabı, A K M'yi çıkarttığım bu hesabı çekilişle sizlere vereceğim. Evet, şöyle kısa bir kısa bir hesabı gösteriyorum. Ee, üç level buz M dördümüz var. üç level zırh X'imiz var arkadaşlar. Setlere gelecek olursak, ah, setlerimiz şu şekilde. Hızlı hızlı geçeceğim. Hızlı hızlı geçeceğim. Hızlı hızlı geçeceğim. Ee, silahlara gelecek olursak, silahlarımızda gördüğünüz gibi bayağı böyle kalabalık bir ah, dükkanımız var. Ee, burayı da geçiyorum. Ee, buradan bir şey daha, kasklar. Bunlar, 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 bunlar. Yani çok değerli bir de hesabı vereceğiz. Aa, arabamız, arabamız da var. Ah, sedanlarda bir güzel bir Koenigsegg'imiz var arkadaşlar. Efsanevi bir Koenigsegg'imiz var. Bu da güzel. Hemen geçiyorum devamında. Emojilere pek bakmaya gerek yok. Bayağı var. Envanter'da üç tane materyalimiz var arkadaşlar. I D kartımız hazır. İsteyen kişi, daha doğrusu çekilişi kazanan kişiye isim değiştirip öyle vereceğiz. Çünkü kes-, kendi ismimi geri alacağım arkadaşlar. Şimdi gerisi önemsiz. Hesabı kısa bir gösterdik. Hiç uzatmadan Lucky Spin'e geçelim. Hazır elimizin altındayken. Günün ilki. Gelsin bir günün ilki ve ilk denememiz. Animasyonu geçmeyeceğim. Hızlı geçti zaten. Lucky Spin direkt başladı. Evet, beş yüz kırktan başlıyorum. Bir beş yüz kırkı ver gelsin abi. Animasyonu geçmeyeceğim. Alta bir şeyler geliyor. Aga boya, aga boya jeton, aga boya jeton. Hiç olmadı. Hiç olmadı. Hemen bir tane daha. Uh-oh. Başımız belada. Uh-oh.
Arkadaşlar bir şey çıkartamıyoruz. Ha, ne düşünüyorsunuz? Bir beş yüz kırk daha o zaman. Yalnız bu sefer geç yapacağım. Ha, bir Anubis aldık. Ee, agalar hiçbir şey çıkartamıyoruz. Oo, dört bin üç yüz U C'den yani şu ana kadar bin altı yüz U C harcamışız ve yetmiş parçacığımız var. Şöyle ortalama bir hesap yapıyorum da bin altı yüz U C'ye daha a, bir materyal alabileceğiz. O zaman bin altı yüz U C daha basmamız gerekiyor. Bakalım inşallah A K çıkartacağız. Oo, materyal çıktı. En sevdiğim. <laughs> Bu arada bu M dördü de dörtlemiş olduk. Devam ediyorum. Bir tane daha. Hmm. Aa, A K çıktı. A K'ye tek attım. <laughs> Abim efsaneydi. Efsaneydi. Çok iyiydi. A K çıktı abi. <laughs> Ulan bir an umudumu kesmiştim çıkmayacak diye var ya. Çıkmayacak diye böyle içim içimi yedi resmen arkadaşlar. Vallahi çıkmayacağını düşündüm ya. Ama iyiydi. Güzeldi. A K'yi çıkardık. Gerisi sizde arkadaşlar. A, neydi? dört bin üç yüz elli like'ı yapıştırıyorsunuz. Bu hesabı çekilişle veriyorum. Hemen yeni hesaba geçip kendime de A K M'yi çıkartıyorum. Yapmamız lazım çünkü. Ee, çekiliş detaylarını vereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Devam edelim. Abi geçken geçten çıkartamamıştık. Yok mu materyal almamız? Hadi ver bir materyal. Vermedi be. Materyal verseydi çok iyi olacaktı. Aa, tam olarak iki tane daha basıyoruz. Bir tane geç, bir tane geçsiz. Bunu geçsiz yapalım, diğerini de geçli yapalım. Hadi bakalım. Ver abi. Hatta beşte vermiyor ve vermiyor. Evet, son onluyu da sizin için basıyorum. Ya bir A K istiyoruz ya bir materyal istiyoruz. Aa dur, bunu da yüz elli yapmamız lazım. Bunu yüz elli yapabilirsek, ama bir dakika. Biz buradan zaten şu an bir materyal alabiliyoruz. Bence basmayalım. Bu kadar yeterli. Şansımızı sonuna kadar kullandık. beş yüz yetmiş de U C'miz var. Aa, hesapta U C'yi de bıraksak mı?
Hesapta U C'yi de bıraksak mı? Çok kararsız kaldım şimdi. Aa, bir materyal alabiliyoruz arkadaşlar. Ama bir materyal daha çıkarma şansımız var mı ya? Bence bir onlu da materyal çıkarmamız imkansız. O yüzden U C'yi hesapta bırakacağım arkadaşlar. Çekilişle eğer hesabı verirsek e, alan kişi R P'sini de açabilecek. Çünkü şu anda R P için U C kalmayacak hesapta eğer bir onlu daha basarsak. O yüzden bunu basmayacağım. E, çekilişle hesabı verecek olursak arkadaşlar e, R P'sini de açmış olsun arkadaşımız. Hemen bir materyal alıyorum. Çünkü buradan alabileceğimiz en iyi şey materyal. E, materyal çok değerli arkadaşlar, biliyoruz. Set iyi. Aslında şöyle yapalım. Ben bu parayı hesabın içinde bırakayım arkadaşlar. İsteyen kişi ya materyal alsın ya da seti alsın. Ama seti alamıyor, kaskı alabiliyor. E, bir şeyler yaparız. Bir şeyler yaparız. Tamam, tamam. Ee, şimdilik abi A K M'mizi çıkardık. Şöyle bir elimize alalım o A K M'yi. Gel buraya o A K M. Abi duruş efso. Ha dur. Aa, aa. Önce bir M dört. Önce bir M dördü dört seviye yapalım abi. Heh şöyle. M dördümüz dört seviye olduğuna göre artık keyfim yerinde abi. dört levelle zırh X'li, ne bileyim A K M'li geliştirilebilir. Başka silahlar da var arkadaşlar, merak etmeyin. Hesap ağzına kadar dolu. Yani on bin liralık hesap çekilişi yapacağız. Ee, hesabımızı çekilişle verebilmemiz için şartları söylüyorum. dört bin üç yüz elli like eğer bu videoya gelirse arkadaşlar e, bu hesabı çekilişle vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Bir tanıtım videosu çekeceğim. Hesabın içindeki her şeyi çekeceğim arkadaşlar ve bir video olarak onu da YouTube'da başlayacağım. Ee, orada bütün şartları videonun açıklama kısmına ve videoda söyleyeceğim sizlere. Ama öncelikle hesabı vermemiz için kesinlikle kanala abone oluyorsunuz, bildirimlerinizi açıyorsunuz ve bu videomuzu dört bin üç yüz altmış like yapıyorsunuz arkadaşlar. A K M'mizi aldığımıza göre videomuzu bitirebiliriz. Çekiliş detaylarımızı açıkladık. Ee, düşüncelerinizi kesinlikle yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. K. <laughs>